Uzak Şehir beşinci Bölüm fragman Analiz. Alya Cihan'a ömür boyu bu zindanda kalırım ama seninle asla evlenmem diyecektir. Alya bana böyle bir evliliği nasıl teklif ediyorsun diye kızacaktır. Sadakat ise madem karın olmayı kabul etmiyor, bizden günah gitti diyecektir. Kalsın içeride çeksin cezasını diye anlatacaktır. Cihan ise polise gidecek, Alya Albora'dan şikayetçi olduğunu söyleyecektir. Amcası ise evlenecekler mi, nasıl olacak bu diye bağırıp çağıracaktır. Görmüyor musun Alya'nın gözlerinden alev çıkıyor diyecektir. Alya çocuğunu görünce yumuşayacaktır. Cihan Sadakat'e Alya bu evden karım Cihan da oğlum olarak girecek diye anlatacaktır. Alya ise yaşadıklarına dayanamayıp bağıracaktır. Cihan Alya'yı yeme götürecek ve Alya da ne olacak beni böyle yerlere getirip gözümü mü boyayacaksın diyecektir. Ben bu numaralara kanacak bir ergen miyim Cihan diyecektir. Ergen misin sen diye sorunca Cihan Alya'ya ergenler böyle mekanlara gelmez diyecektir. Sadakat Alya'ya evladına rezil olmak istemiyorsan Cihan'ın dediğini yap diyecektir. Cihan Zerrin'e Alya benim karım olacak diye haber verecektir. Zerrin ise sen ne diyorsun diyerek anlamaya çalışacaktır. Alya Cihan'a kendine gel ben Boran'ın karısıyım deyince Cihan Boran artık yaşamıyor diyecektir. Alya Demir'in yanına gidecek, oğluna dokunmayacağım dedin geldim diyecektir. Şartın ne diyerek anlatmasını bekleyecektir. Alya Boran'a ise bu nasıl bir teklif diyerek çıkışacaktır. Cihan ise benimle evlen kurtul diye durumu kabullenmesini bekleyecektir. Alya Cihan'a ne diyorsun, hala benimle evlenmeye kararlı mısın diye soracaktır. Alya Boran'a neden onun yanında olduğunu soracaktır. Cihan ise beğenmediysen başka bir mekana gidelim diyecektir. Ne olacak böyle yerlere getirip benim gözümü mü boyayacaksın, ben de bunlara inanacak mıyım diyecektir. Alya Cihan'a seninle oturup yemek yemeyeceğim, oğlumu şart koştuğun için buradayım diyecektir. Bir an önce de gitmek istediğini anlatacaktır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.